Sizlerle beraber Granny Multiplayer'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Ee, önceki videoda Granny tutarsa çekerim demiştim. Bu videoda da bir deneyeceğim. Bu oyunu seversiniz, devamı gelir veya döner efsanesini atarım arkadaşlar. Ya bir kalkması da yarım saat, bir kalk da kardeşim. Granny kafana geçiriyor sopayı. Sen kalkmıyorsun hala. Hiçbir şey yok mu ya? Ya bak ben bundan hiçbir şey yapamam ya. Ee, ha, hiçbir şey yok. Neyse ben şuradan kutuları devireyim de ilerleyelim. Sesini biraz açayım.
Want to play hide and seek?
Granny'nin sesini duydum valla. Granny geliyor olabilir. Ne oluyor oğlum? Ya Granny nerede? O ben kör. Granny ses mi yapıyor yoksa bana mı öyle geliyor? Hı, kart yok. Granny bakma daha oğlum. Kapan koydum. Şuradan şöyle uçayım. Selamünaleyküm. Çok kötü oldu. Ayak sesi geliyor oğlum. Granny'de güncelleme ayak sesi. Arabanın tamponu mamponu düşmedi ablam. Gidebilirsin. Hatta büyük annemi desem. Korkunç cadı mı desem. Cadı. Çık lan yukarı. Ben ne zaman çıktı bilmiyorum. Bu yarım saat önce.
Hammer çıkmış. Hammer çıktı, bu benim işime yarar. Bak cadıcığım. Yarım saat geliyorsun gidiyorsun. Birisi yoksan bence sağırsın. Hani sen bir şey duyuyor olmayabilirsin.
Você quer brincar de esconde-esconde?
Sen hayal görüyorsun. Hani evde hiç kimse yok. Merak etme. Ay ay. Bak yine kapan koydum. Delireceğim. Bir yıl geçti çıkana kadar Granny. Hala daha ilerliyoruz da ne yolunda ben de anlayamadım. Kuş yemi. Kuş yemi ihtiyacım var. Kuş yemine nereden gidiyorduk? Kuş yemi neredeydi lan? Buraya gelsin. Kuş yemi. O dışarı çıktı. Hemen şuraya bakayım ben. Allah cezanı, bir şey çıkmıyor. Önüne gelsin. Sıkıntı yok. Odaya gelmez değil mi yani?
Where are you?
Bu kör. Ben bir yakalanayım, döner efsanesine gidelim arkadaşlar. Bence döner efsanesi oynayalım. Bu sıkıcı çünkü. Şuradan döner efsanesine giriyoruz. Arkadaşlar dün arkadaşım Yusuf'la birlikte video çekmiştim. O yayınlanmamıştı. Bugün de bir videodan geciktiğimden dolayı bugün iki video atabilirim. Short falan da atacağım. Granny Comic Montaj üç falan atarım. Ee, burada bayağı param birikti arkadaşlar. Tam tamına yedi bin altı yüz altmış beş birikti. Ben hala da on beş bin falan yaparım diye düşünüyorum. on beş bin iyidir mesela yani. De kasıyor oyun. Döner daha yapamadım abicim, yürü git. Abim gelme bak, ciddiyim gelme. Laptan. Şöyle. Bismillah. Dedik ve başladık. Ya. Evet, seni verelim. Seni verelim. Ve seni verelim. Seni verelim. Hırsız para aldı. Gözümle gördüm, hırsız para aldı ya. Döner eksik koyunca kızıyor. Ya. Abi biraz fazla isteyin daha. Siz de ne kadar az istiyorsunuz cidden. Al abim ya. Ama bak bir daha istersen sana vermem ha. Bak iki tane şey isteme işte kola. Ne iki tane kola? Nereden çıkardınız iki tane kola fikrini acaba? Al git. Hadi Arapsın marapsın biraz fazla para verirsin sen. <laughs> Şaka şaka, bizde öyle çakallık yok. Biz Türk'üz ve Türk görevimizi yapıyoruz. Şöyle. Allah.
Ver bakalım döner. Al abim. Şey, meyve suyu mu istiyorsun? Bunun yanına o çok gitmez ya. Kola alıyorsunuz bir de meyve suyu alıyorsunuz ya, çok iyi gitmez. Ee, sana atla. Ben biraz para biriktireyim orada ya. Sonradan hep toplarım. Yoksa para toplamaya zamanım kalmıyor. Para toplarsam zamanım gidiyor. Ya ciddiyim, her şeyden az koyuyorum artık. Ah! Bir dakika. O zaten herkese yeter. Ee, şöyle. Hmm. Ya çıldırırsan çıldır, ben ne yapayım ya?
Ne istersen.
Sanki her şey benim elimden geliyor kardeşim. Ya Rabbil alemin ya Allah. Ben ne yapabilirim bu durumda yani? Sinirim bozuluyor şu konularda ya. Aa, döner eklemedik. Döneri yapmam lazım. Döner çok az kalmış.
Hemen.
Şuna şeyler ne zaman bitiyor ya?
Zevkle.
Hemen bitiyor meyve suları. Şöyle. Döner bol olsun. Al abim sen. Şeyden koymayı unutmuş ya. Ya. Ya Rabbil alemin ya Allah. Aa, sana da şey verecektim değil mi ben? Güzel, sen bir git. Baştan seni beğenelim. Patates falan kesmemiz gerekiyor. Malzemeler azaldığından dolayı yetiştiremiyorum her şeyi. Malzeme yenileme sıkıntısı var o yüzden. Evet. Kimler bekliyor? Sen al abim. Sen iki tane mi istiyorsun ya? Hırsıza bakmak yok. Hırsız bizim zamanımızı getiriyor. Sen al abim. Sen git sen git. Oh, yarasın. Para kokusunu alınca çok güzel oluyor. Yine bekleriz herkesi. Herkesi yine bekliyorum ben. Böyle. Ay sen şunu al. Şunu al. Malzeme yenileme sıkıntısı yine. Oh my. Hayır hayır hayır. Yanmayın da bana yeter.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bana fazla kalır mı kalmaz mı onu da bilmiyorum ki ustam yani. Kalırsa veririm sana. Hiç sıkıntı yok yani.
Ee, sana vermeyecektim. Sen iki tane kola istiyorsun. Niye, niye bir iki tane kola ister bir? Ya çok vurmayı da istemiyorum yani. Bir kere vurduğumda gitsin istiyorum da paramı şu an harcamam. Anladım. Allah adamı da görmezden geliyor da. <laughs> İnşallah şikayet eder. <laughs> Bir gün beni şikayet ederseniz bittik yani. Hadi seninkini yapmaya çalışsam olmaz zaten. Yani. Boşuna malzeme harcamayayım. Ben sana bunu anlatmaya çalışıyorum yani. Seninkisini yetiştiririm ben. Al abi. Bunu da. Abimiz iki dürümü mideye attı hemen. beş yüz otuz sekiz rekor. Ben beş yüz kazanmıştım da beş yüz otuz sekiz ciddi mi rekor? sekiz bin oldu, neler neler alırız artık. Baksanıza bütün her şeyi alıyorum. Hmm. Hala daha biriktireceğim. on bin veya on beş bin yapacağım. Aa, yorucu ya. on bin de fazla para değil ki bu oyunda. üç bine şeyler oluyor zaten.
Ne istersen.
Sinirim bozuluyor o konularda. on bin ne kardeşim ya? Biz de bir insanız yani. on bine niye yaptı yapalım? Ya Rabbi ya. Hepsine koyacağız sanki. Öyle bir kural yok kardeş hayatta yani. Öyle bir şey de yok. Öyle hayat da yok. Allah seni ne yapmaya. Abi, sen sinirlendin diye zannettim. Senin sinirleniş halin her zaman bana yüzüme kalıyor. Bunu yapmak zorundayım. Ne olursa olsun yapmak zorundayız.